Değerli arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Bugünkü dersimizde nevasıp ve cevazından hali muzari fiilin irabını birlikte ele alacağız. Hemen dersimize başlarken mamuller bölümünü tekrar edelim. Bakalım ki nevasıp ve cevazından hali muzari fiil hangi kısma denk geliyor? Mamuller toplam otuz tane. Birinci bölümde beş madde tebe-i mamuller. Bunlar sıfat, bedel, tevkid, atfı beyan ve atfı nesak. Değerli arkadaşlar, bu mamuller öncesindeki ismin harekesini ya da irabını esas aldığı için tebe-i mamuldür ve amilin amelinden dolaylı olarak etkilenirler. Direkt etkilenmezler. Ancak asaleten mamuller ise amilin amelinden direkt etkilenir. Arada herhangi bir aracı, bir kelime ya da bir isim bulunmaz. yirmi beş asaleten mamulümüz var. Bunlar toplamda yirmi beş olup dört kısımda ele alınır. Merfu mamuller dokuz tane, mansup mamuller on üç tane, mecrur mamuller iki tane ve meczum mamul ise sadece bir tane. Merfu ve mansup hem isimde hem muzari fiilde ortak. Mecrur sadece isme ait, meczum ise sadece muzari fiile ait. Şimdi tekrar sayalım. Merfu mamullerimiz dört dört bir şeklinde ezberliyoruz. Fail, naibi fail, müpteda, haber. Sonra nevasıh bölümünden ilgili maddeler var. Kâne ve benzerlerinin ismi, inne ve benzerlerinin haberi, cinsin nefyeden la'nın haberi, leyseye müşabih yani leyseye benzeyen ma ve la'nın ismi, bir de nevasıp ve cevazından hali muzari fiil. Mansup mamuller toplam on üç tane, beş, üç, dört, bir şeklinde ezberleyelim. Birinci beşimiz mefuller. Mef'ulü mutlak, mef'ulü bih, mef'ulü fih, mef'ulü leh ve mef'ulü mah. Üçüncü bölümde müstakil üniteler var. Hal, temyiz, müstesna. Diğer bölümde nevasıh grubu var. Kâne ve benzerlerinin haberi, inne ve benzerlerinin ismi, cinsin nefyeden la'nın ismi, leyseye benzeyen ma ve la'nın haberi. Son olarak da başında nasb amili bulunan muzari fiil. Mecrur mamuller iki kısımdır. Bunlar sadece isme aittir. Başında harfi cer bulunan mecrur isim, bir de izafet terkibindeki muzafun ileyh. Meczum mamul ise başında cezm amili bulunan meczum muzari fiil. İşte arkadaşlar, nevasıp ve cevazından hali olan muzari fiil başlığımız asaleten merfu mamullerin sonuncusu. Nevasıp kıymetli hocalarım, nasaba yansibu nasben fiilinden türemiş bir çoğul isimdir. Cevazım ise cezeme yeczimu cezmen muzari fiilinden, daha doğrusu fiil kökünden türemiş olan bir kırık çoğuldur. Nasaba yansibu nasben, nasb etmek. Cezeme yeczimu cezmen, cezmetmek. Bunlardan türeyen ismi fail nasibun ve cazimun. Nasbeden, cezmeden. İşte bunların çoğulu nasibun nevasibu, cazimun cevazimu şeklinde gelir.
Kıymetli hocalarım, biliyoruz ki artık Arapçada üç siga yani üç tür kip fiil vardır. Bunlardan mazi geçmiş zamanı ifade eder ve mebnidir. Emri hazır talep edilen zamandan itibaren bir bölümü ifade eder ve bu da mebnidir. Ancak muzari fiil hem geniş zamanı hem şimdiki zamanı hem de gelecek zamanı ifade edebilen bir yapıya sahiptir ki bu fiilde asıl olan merfu olmasıdır, mureb olmasıdır kısaca. Yani mebni olması muzari fiilde mümkündür ancak tali bir durumdur. Asıl olan muzaride fiilin mureb olmasıdır. Buna göre de kıymetli hocalarım, o zaman muzari fiilin üç türlü durumu vardır. Bir muzari fiil cümle içerisinde ya merfudur, yansuru gibi, ya mansuptur, len yansura gibi, ya da meczumdur, in yansur veya lem yansur gibi. Tablo halinde görecek olursak muzari fiili merfu yapan amil manevi amildir. Yani başında nasbeden ve cezmeden amilin olmayışıdır ki şu anki konumuz bununla ilgili. Muzari fiili mansup yapan amiller en, len, key, iden dediğimiz lafzi semaya amillerdir. Muzari fiili cezmeden on beş semai ve lafzi amil daha vardır ki bunlar bir muzari cezmedenler lem, lemma, lamul emr ve la linnehyi. İki muzari fiili cezmedenler ise bunlara ayrıca şartiye adını veririz. Bunlar on bir tanedir. İn, izma, izama, men, ma, mehma, eynema, haythuma, meta, enna ve eyyün şeklinde sıralanır. Kıymetli arkadaşlar, bir muzari fiil düşünelim. Yakumu gibi, yahrucu gibi. Eğer yahrucu gibi bir muzari fiil merfu ise bunun merfu olma nedeni başında len gibi nasbeden bir amilin, mesela başında cezmeden bir lem gibi amilin olmayışıdır. Yani muzari fiili merfu yapan amil manevi amildir. Bu da başında nasbeden ve cezmeden bir amilin bulunmayışıdır. Örneklere bakalım. Len tahruca Hadicetu. Hatice asla çıkmayacak. Lem tahruc Hadicetu. Hatice çıkmadı. Bu iki cümlede de kıymetli hocalarım tahrucu fiilinin birinci cümlede mansup olduğunu, nasb amilinin len harfi olduğunu, ikinci cümlede ise meczum olduğunu ve cezm amilinin de başındaki lem lafzı amili olduğunu biliyoruz. Birinci cümlede fiilin sonunda nasb alameti fetha zahiran, ikinci cümlede tahruc fiilinin sonunda cezm alameti sondaki sükun yani harekenin hasfidir. Kıymetli hocalarım, peki bir muzari fiil merfu ise tekrar edecek olursak eğer bu muzari fiili merfu yapan nedir? Mansub ise nasb yapanı görüyoruz. Meczum ise cezmedeni görüyoruz ama merfu iken o fiili muzari merfu yapan amili göremiyoruz. Kıymetli hocalarım, işte nahiv alimlerinin belirlediği mantığa, anlayışa göre o muzari fiili merfu yapan amil yani unsur yani etken yani faktör onun başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır. Bir nevi muzari fiilde asıl olan merfu olmaktır. Mansup olduğu zaman başında nasb amili bulunur. Meczum olduğu zaman da başında cezmeden lafzı bir amil bulunur diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, Peki nevasıp ve cevazından hali, yani nasbeden ve cezmeden amillerden uzak olan bir muzari fiil hangi tür harekelerde karşımıza çıkar? Yani merfu olduğu zaman bunun ref alameti nedir? Mansup olduğu zaman nasb alameti nedir? Meczum olduğu zaman cezm alameti nedir? Bunları da beraber görelim. Kıymetli hocalarım, mesela Hadicetu tahrucu, Hatice dışarı çıkar. Hatice müpteda, tahrucu cümlesi haber. Tahrucu fiilinin faili burada hiyedir, Hatice'ye döner. Bu cümlede fiilin merfu olduğunu görüyoruz. Veya tahrucu Hadicetu cümlesinde bu fiil, bu cümle daha doğrusu fiil cümlesidir. Burada da Hatice tahrucu fiilinin failidir. Peki bu cümlede de tahrucu fiilinin birinci cümlede olduğu gibi merfu olduğunu, ref alametinin damme olduğunu görüyoruz. Bu fiilin merfu olmasını sağlayan nedir? Birinci cümle isim cümlesi olmasına rağmen, ikinci cümle de fiil cümlesi olmasına rağmen tahrucu fiilinin faili her ikisinde de manevi amildir. Tahrucu fiilinin amili, yani onu merfu yapan amil, her iki cümlede de manevi amildir. Yani başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır. Buna göre merfu bir muzari fiilin amili, yani onu merfu yapan amil manevi amildir. O manevi amilin mamulü de merfu olan muzari fiildir. Kıymetli hocalarım, bir kelimenin ya da bir ismin ref alameti dendiği zaman ilk önce akla damme gelir. Yani isimlerde de fiilde de asli alamet dammedir. Ancak muzari fiilde asli alamet daima damme olur diyemeyiz. Başka alametler de bulunmaktadır. Bunu anlamamız için kıymetli hocalarım ne yapmamız gerekiyor? Muzari fiilin hangi tür sigalardan oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer müfredat-ı hams sigalarından ise ref alametimiz damme, ef'al hamse sigalarından ise ref alametimiz sondaki nunun sübutu, cemi müennes sigalardan ise bu defa ref alameti, nasb alameti diye bakmayız. Çünkü fiil sükun üzere mebni olur. Eğer bir fiilimiz arkadaşlar sükun üzere mebni ise bu defa onun başında nasb eden bir amil varsa mahallen mansup, cezmeden bir amil varsa bu defa da mahallen meczum olduğunu söyleriz. Bir fiilin başında nasbeden veya cezmeden bir amilin olmayışından dolayı merfuluğa dönmesi, asli alamet olan, asli irab olan şeyin merfuluk olduğunu, ref olduğunu da bize bu şekilde hatırlatmış oluyor. Şu iki cümleye arkadaşlar bakalım. En-nisâ'u len yuşârikne fil hafleti. Kadınlar törene katılmayacaklar. En-nisâ'u lem yuşârikne fil hafleti. Kadınlar törene katılmadılar. Bu iki cümlede de her ikisinde de en-nisâ'u mübteda, devam eden cümle ise fiil cümlesi olup mahallen merfu haberdir. Her iki cümlede de arkadaşlar yüşarikne muzari fiili sükun üzere mebnidir. Çünkü fiilin sonuna harekeli ref zamiri dediğimiz nunu nisve bitişmiştir ve fiili sükun üzere mebni yapmıştır. Peki sükun üzere mebni olan bu fiil acaba hangi mahaldedir, hangi makamdadır? Öncesine bakarız. Başında len olduğu için birinci cümlede mahallen mansuptur.
Başında lem olduğu için ikinci cümlede mahallen meczum olur. Buna göre hocalarım fiilin, yani herhangi bir muzari fiilin çekimine bakalım. Şimdiye kadar yansuru fiilini çok iyi biliyorduk. Yansuru, yansurani, yansurune diye çekerdik. Şimdi isterseniz biraz farklı olan, yine birinci baptan olan başka bir fiil görelim. Bu fiilimiz yahrucu fiili olsun, çıkmak fiili. Tabloda görmüş olduğumuz gibi eğer yeşil bölgeden bir fiilimiz ise biz bunlara müfredat-ı hams diyoruz. Yani yahrucu, tahrucu, tahrucu, ahrucu, nahrucu sigaları. Nasıl bir tanımı vardır müfredat-ı hams sigalarının? Muzari'de lamel fiil dediğimiz son harfinden sonra fiile ref zamirinin bitişmediği sigalardır. Bu sigalarda ref alametimiz asli alamet olan damme olur daima. Hatta son harfi illetli olsa bile yed'u, yermi, yarda gibi olsa bile ref alameti müfredat-ı hams sigalarında daima dammedir. Sadece takdiri damme diye irab etmiş oluruz. Tek farkı bu. Mavi bölgede olan ef'al-i hamse sigalarında ise bu defa muzari fiilimizin ref alameti sondaki nunun sübutu olur. Yani nunun varlığı. Nun harfinden önceki hareketsiz ref zamiri olan elif veya vav veya da ya'ul muhataba tahrucine sigasındaki bunlar hareketsiz ref zamirleridir. Muttasıl zamirdir. Mahallen merfu olup o fiilin faili konumundadırlar. Ve bu gibi fiillerin ref alameti nunun sübutu olur. Nasb ve cezm alameti ise nunun hasfi iledir. Müfredat-ı hams sigalarında ise nasb alameti asli alamet olan fetha, cezm alameti ise yine asli alamet olan sükundur. Yani harekenin hasfi. Yahrucne ve tahrucne sigaları cemi müennes sigalardır. Sondaki nun kıymetli hocalarım harekeli ref zamiridir. Bir fiile harekeli ref zamiri eğer bitişirse o fiili sükun üzere mebni yapar kaidesi gereğince yahrucne ve tahrucne fiilleri sükun üzere mebnidir. İşte bu fiillerin kıymetli hocalarım nasb alameti, ref alameti, cezm alameti konuşulamaz. Çünkü mebni isimlerin, mebni kelimelerin isim veya fiil olsun fark etmez, alameti konuşulmaz. Ne olur? Bunların mahalli konuşulur. Yahrucne fiilinin başına eğer len gibi, en gibi nasb eden bir amil gelirse mahallen mansup, in gibi, men gibi, lemma gibi cezmeden bir amil gelir, gelirse eğer bu defa da mahallen meczum olduğunu söyleriz. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizin sonunda hep beraber şu üç ayeti kerimeye kulak verelim. Bu her üç ayeti kerimede de ikişer tane fiilin olduğunu görüyoruz. Bunların acaba merfuluk alameti nedir? Bunları ref yapan amil nedir? Birinci ayet-i kerimede Vallahu ya'lemu, Allah Teala bilir ve entum la ta'lemun, ve siz bilmezsiniz. Ayet-i kerimesinde Ya'lemu fiili faili hüve müstetir, Allah lafzına döner. Ancak başında nasbeden ve cezmeden bir amil olmadığı için merfudur. Yani manevi amil tarafından merfu yapılmıştır. Ref alameti dammedir. Çünkü müfredat-ı hams sigalarındandır. La ta'lemun fiili ise kıymetli hocalarım aynı şekilde entüm müptedadır. La ta'lemun cümlesi ise mahallen merfu fiil cümlesidir ve haberdir. La ta'lemun de fiilimiz ef'al hamse sigalarından olduğu için ref alameti sondaki nunun sübutudur. Vav ise sükun üzere mebni olan muttasıl bir zamir olup fiilin faili mahallen merfudur. İşte bu fiili de merfu yapan amil manevi amildir. Yani başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır. Kezalike yubeyyinullahu, işte bunun gibi Allah Teala açıklar. Lekum, sizin için, el ayati, ayetleri veya mucizeleri, leallekum tetefekkerune, düşünmeniz için. Yübeyyinunun irabı kıymetli hocalarım ya'lemu ile aynı. Çünkü her ikisi de müfredat-ı hams sigalarından. Tetefekkerun fiilinin irabı da la ta'lemun fiilinin irabı aynı. Çünkü her ikisi de ef'al-ı hamse sigalarındandır. Kıymetli hocalarım, la yuahizukumullah ayet-i kerimesine bakacak olursak bu ayet-i kerimede iki tane yuahizu fiilinin bulunduğunu görürüz. Her ikisi de merfudur. Her ikisinin de ref alameti damme. Çünkü her ikisi de müfredat-ı hams sigalarındandır. Sarf bakımından da mufale babından muzari malum bir fiildir. La yuahizukumullahu, Allah Teala sizi sorumlu tutmaz. Billagvi fi eymanikum, yeminlerinizde ağzınızdan gelişi güzel rastgele çıkan sözlerle. Velakin fakat yuahizukum, sizi sorumlu tutar. Bima akkattumul eymane, yeminleri pekiştirdiğiniz şeylerle, yani ifadelerle. Kıymetli hocalarım, her iki yuahizu fiilinin merfu olmasını sağlayan manevi amil başında nasbeden ve cezmeden amilin olmayışıdır. Her ikisinde de ref alameti dammedir. Çünkü her ikisi de müfredat-ı hams sigalarındandır. Değerli arkadaşlar, ya'lemu, la ta'lemune, yubeyyinu, tetefekkerune, bir de her iki yuahizu fiilleri de toplam altı fiilin altısı da merfudur. Bunları ref yapan amil, manevi amil olan başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır. Yani nevasıp ve cevazından hali muzari fiil olmasıdır. Ref alameti müfredat-ı hams sigalarından olan ya'lemu, yubeyyinu ve yuahizu fiilinde asli alamet olan damme, ta'lemun ile tetefekkerun fiillerinde ise ref alametimiz nunun sübutudur. Çünkü bu iki siga ef'al-i hamse sigalarındandır kıymetli hocalarım. Değerli arkadaşlar, birinci yuahizu, yani son ayeti kerimedeki birinci yuahizu fiilinin faili Allah lafzıdır, merfudur, ref alameti dammedir. İkinci yuahizu fiilinin faili ise hüve zamiri olup Allah Teala'ya racidir. Yani Allah Teala'ya döner. Dünyada, kainatta ne varsa, denizler, sular, hayvanlar, insanlar, topraklar, söz, kelam, konuşmak, ders, bunların tamamının aslında yaratılış olarak Allah'a raci olduğunu hatırlatmak isteriz.
Değerli arkadaşlar, kıymetli hocalarım, derslerimizi ilerletiyoruz. Artık gün be gün hızlı bir şekilde ezberlemeye devam ediyoruz. Ayet-i kerimeler üzerinde tatbikatı mutlaka yapalım. Vermiş olduğumuz misallerdeki örnekleri iyice dikkat edip bunları ezberleyip aynı zamanda da amilleri, mamulleri ve devamındaki amel ve irab bölümündeki maddeleri de mutlaka ezberleyelim. Bu şekilde sağlam bir ezber temeli attıktan sonra değerli hocalarım mutlaka sağlam bir Arapçaya, sağlam bir Arapça anlayışına ya da mantığına sahip olmuş olursunuz. Rabbim muvaffak eylesin. Hayırlı günler diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.